Arkadaşlar merhaba. Ben Nermin. Kanalıma hoş geldiniz. Benden istenen sürekli sebze yemekleri var. Ben de elimden geldiğince bildiklerimi ve mevsiminde olanları yapmaya çalışıyorum. İnanın daha Nermin'in yemekleri bitmez. Sadece mevsiminde olanları yapmaya çalıştığım için bazen çok kolay yemekler geliyor olabilir. Ama bilmeyenler için de faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi benim evimde kabaklarım vardı. Yapmadıydım bu hafta. Biraz ne olacak derken şimdi ben bunları karnıyarık yapacağım. Zaten yapıyoruz biz bunu yıllardır. Annem yapardı, ne bileyim hep yapıyoruz bizim kardeşlerimiz. Bakın böyle. Şimdi bunları ayırdım. Şimdi bunun uçlarını kestim, yıkadık bakın. Şuradan bıçağı batırıyorum. Şöyle kesiyorum. Buradan çıkarmıyorum, buraya kadar. Tekrar karşısından batırıyorum. Böyle kesiyorum. Bu da buraya kadar. Yani şöyle bir şey elde ediyoruz. Bakın. Buradan ve buradan. Tabii düz kesememişim. Gördünüz mü? Şimdi buradan ve buradan. Ben bunları dörde kestik yani. Kopartmayacağım tabii uçlarını. Şimdi arkadaşlar ben bunları kızartacağım. Ondan sonra içini hazırlamasını göstereceğim. Kızartmayı da göstereceğim ama şimdi bu kabağı yapacaksınız değil mi? Bunu eğer dolaptan çıkarır çıkarmaz hemen kesmeye kalkarsanız kabak mutlaka çat diye çatlayacaktır yani. Çünkü sert, soğuk olduğu için. Lütfen bu yemeği yaparken birazcık dolaptan yarım saat önce çıkarın ki kabaklarınız bu bıçağı atarken kesinlikle patlamasın. Bu dolma yaparken de geçerli. Yani kabağı dolaptan alın, kesin, oymaya kalkın, mutlaka patlayacaktır bir kenarında. Lütfen buna dikkat edin. Dolaptan en az bir yarım saat dışarıda oda sıcaklığında kabağınız beklesin. Şimdi bunları kızartmaya geçebilirim. İyi dedim mi? Arkadaşlar kabakları ben koydum. Kızarttım. Nasıl biliyor musunuz? Biraz uzun sürecek diye kızartayım, içini yaparken göstereyim dedim. Şimdi bakın kabaklar burada kızarıyor. Çok hızlı da yaparsanız kabaklarınız yanacaktır. Tamam mı? İçi pişmeyecek. Kabak biraz patlıcan gibi değil. İçi pişmek ister. Çok yavaş da yaparsanız da patlıcanlarınız çok yılışır. Onun için bunu lütfen orta ateşte çok çevirmeden böyle kızartın. Ondan sonra bu yapacağım tabağı alacağım. Bunu ben fırın yakmıyorum bu kadar malzeme için. Ama siz fırında yapmak isterseniz fırında yapın. Şimdi biraz tam yarımda ikisini. Bunları buraya alacağım. İç malzemesini beraber hazırlayacağız. Arkadaşlar biraz önce kabaklarımı orta ateşte, çok ateşte yakmadan, az ateşte de çok öldürmeden pişirdim. Buraya aldım. Görüyorsunuz. Bir tane bu büyük soğan, mümkünse iki soğan kavuruyorum. Yani bazı uzun yemeklerde ön hazırlık yapıyorum. Şimdi bana alıştınız biliyorsunuz. Ben önce soğanı sonra kıymayı yapıyorum. Yani ben öyle seviyorum. Yani kıyma kuruyor bana göre öyle öbür türlü. Şimdi hemen bak toplanacak kıyma. Biz böyle gördük büyüklerimizden. Tercihtir. Onu siz kendiniz karar verin yani.
İnanır mısınız? Ben patlıcanı çok severim. Gerçekten çok severim ama kabak karnıyarığı yapın. Bir kere de onu yiyin. Karnıyarık diyorum ama. Ya tabii karnıyarık. Kabak karnıyarığı.
Bak, baktık karnından yarıkmış.
<laughs> Ben de ne dediğimi unuttum. <laughs> Karnından yarık.
<laughs>
Şimdi bu 2 dakika bunun böyle olacak. Yani patlıcan karnıyarık nasılsa aynı. Aynı. 2 dakikada o çözülür. O arada ben çabuk çabuk göstereyim. Şimdi 5 dakika hemen o çözülsün. Isınsın diye. Ondan sonra bakın ben dondurucuya koyduğum biberlerden de koyabilirdim ama hani bu vardı. Ya bana gitmesin diye şu iki biberim kalmış. Antalya'da bu hediye geldi bana. Bayağı bu hafta bir koli domatesli biber. Seralardan. Ama gerçekten güzel. Yok olsaydı şeyden koyacaktım, dondurucudan. Şimdi bunu koyuyoruz. Sebze yemeği sevenler lütfen bu yemeğimi deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Biraz kavrulsun, gene gelelim. Kıymam kavruldu. Bakın çok da kurutmayın. Dediğim gibi. Salça koydum. Domates salçası yakışır buna. Bir kaşık salça koydum. Gençler sizler için vallahi var ya bilmeyenler. Uzun uzun çekiyorum. Bana kızıyorlar biraz kısalt diye ama. Şimdi bu güzel karabiber güzel sever. Böyle bir tatlı kaşığı koydum. Ondan sonra birazcık da tatlı toz biber. Bunlar biraz isteğe bağlı ama karabiber mutlaka. Şimdi buna inanın diyecekler şişe domates niye kullanmadınız ama gerçekten vardı yani. Şimdi ben buna birazcık sarımsak soyacağım. İçine hatta şimdi yapmış olmam lazımdı.
Ne kadarlık domates olmuş oldu o?
Nasıl?
Kaç domates olmuş oldu o?
2. Bunu fazla hani o başka yemek için. Şu anda 2 domates. Bu çok domates sevmez bu yemekler. Ama yazın daha çok domates yapacağız tabii ki. Şimdi ben onun üzerine de biraz koyacağım ya böyle. Şimdi buna bu birazcık pişecek. Şey yapacağım sadece. Maydanoz koyacağım. Doldururken gene buradayım. Arkadaşlar kıymamız kavruluyor. Sarımsağını da koydum. <laughs> Müziğe bakın.
Nurten'imin telefonu. Şimdi bu sarımsağı biraz daha erken koyabilirdim ama gerçekten sonra aklıma geldi. Sarımsak da olmadan olmaz yani. Şimdi onu kapatıyorum. İçine de kapattıktan sonra maydanoz doğruyorum. Bakın. Maydanozu tabii kapattıktan sonra doğrarsanız daha güzel olacaktır. Üstüne doğramıyorum, yanıyor çünkü içine. Tamam. İçimiz hazır. Şimdi soğumasını çok beklemeyeceğim. Sizi çok bekletmemek için. Bakın. Gerçekten mis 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 mis. Kokusunu duymalısınız. Şimdi burada yapayım ya. Daha ışıklı. Anneciğim. Arkadaşlarım burada yapayım. Hem görün bol bol rahat rahat. Tahtam var ya. Şimdi bakın. Biraz bu sıcak ama bunlar soğudu sayılır. Şu aralarına dolduruyoruz. Üstüne serpeceğim için kalanlarını. Arkadaşlar böyle aynı patlıcan gibi. Ama bana dua edeceksiniz bu lezzetle tanışınca. Eğer yapmıyorsanız tabii. Hani birçok o kadar becerikli ki bizim hanımlarımız maşallah. Benim tariflerimi biliyordurlar yani. Ama gençlerimiz en azından öğrenmiş olur. Ben şimdi benim torunum böyle bol kıymalı yesin diye açıkçası ben birazcık kıymalı yapıyorum. Hani içini seviyor o. Şöyle üstüne döküyorum o yüzden hani fazlasını. Ama tercih tabii. Ben dökmem, sade kalsın da. Fırında yapacağınız zaman kenarlarına dökmeyin arkadaşlar. O zaman yanar kıymanız. Ama ben bunu, biz az oğlumla az kişi yaşıyoruz ya. Böyle az doldu yapıyorum. 5-6 tane. O zaman da açıkçası fırını yakmak istemiyorum bunun için. Şimdi bunları kenarlarına. Şimdi böyle bunu koyuyoruz. Buna da hazırda bulunan sıcak suyumdan. Bizim evde oğlum da kahve sevdiği için zaten sıcak su her an var. Kabak pişik zaten. Üstü pişik. Buna çok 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 bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın. Ocakta bunu çok böyle çok harlı ateşte bu ne olur biliyor musunuz? İçi dışına çıkar. Bunu normal bir ateşte, normal böyle isterseniz seviyorsanız üzerine domates biber sıralayabilirsiniz. Ama yazın, onu yazın yaparız. Şimdi ocağa gönderiyoruz.
Benim de aspiratörün lambaları yanmıyor. Işığım çok güzel olmayabilir. Kusuruma bakmayın. Onu da yaptıracağım bu hafta inşallah. Gördünüz mü? Bakın duruyor. Yanına bunun bir pilav, bir cacık. Allah Allah Allah. Yeme de yanında yat. Tamam, piştiğinde görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Gördünüz mü nasıl güzel oldu? Kapatıyorum. Hani gerçekten güzel oluyor bu yemek. Bilmeyenlere tavsiye ediyorum. Alayım annem. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu yemeği şu anda servis etmekte zorlanacağım. Ama bana güvenin. Emin olun kabağın en güzel hallerinden biri. Afiyet olsun. Bunun yanına çubuk makarna, bulgur pilavı, bir de cacık yaparsanız hangisi uygunsa bayılacaksınız. O kadar söylüyorum. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bakın orta ateşte tıkır tıkır pişiyor. Hiç fırına bile gerek yok. Piştiğinde görüşürüz.